Bu videomuzda yaşadığı süre zarfında bir bakımdan en şanslı, bir bakımdansa en şanssız insanlardan birinin anılarından Atatürk'ü yad edeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Bu kişi şanslıdır. Çünkü son ana kadar Atatürk'ün yanında bulunmuş, yakın koruması ve kütüphanecisi olmuştur. Şanssızdır. Çünkü Atatürk'ün bedenen ölümünü görmüştür. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yetenekli bir genç olduğu gerekçesiyle askerliğini Ankara'da yapan bir gencin Atatürk'le tanışmasını ve Atatürk'ün bedenen hayatını kaybedene dek onunla yaşadığı çok az bilinen anılardan bahsedeceğim. Bu kişi soyadını Atatürk'ün verdiği Nazım Canca'dır. Şimdi geçelim tanışma anına. Nazım Canca anlatıyor. Ankara'ya gelişimin on beşinci günü gece on iki ile bir arası Atatürk beni çağırttı. Köşke gittim. Başyaver ve İbrahim Bey'den huzura nasıl çıkacağımı öğrendim. Çünkü çok heyecanlıydım. Bana biraz moral verdiler, odaya girdim. Atatürk masanın başında oturuyordu. Elini öptüm. Hizmetinize geldim paşam dedim. Almanca biliyor musun dedi. Hayır dedim. Hangi dilleri biliyorsun dedi. Rusça, İngilizce, Fransızca dedim. Bu dilleri nerede öğrendiniz dedi. Rusçayı Rusya'da, İngilizceyi İngiltere'de, Fransızcayı ise Fransa'da. Elini masaya vurarak işte Türk gençliğinin bir numunesidir beyler dedi. Masada üç dil bilen varsa ayağa kalksın. Daha sonra bana git bana kütüphaneden Edward Pikarski'nin on iki ciltlik kitabının ilk cildini getir dedi. Gittim getirdim. Kitabın üzerindeki yazıyı okuttu. Nedir bu? Oku bakayım dedi. Yakut lisanının sözcüğü dedim. Aferin dedi. Kitabı açtığı orta sayfalardan birine parmağını koydu. Parmağını koyduğu yere okuyorum ama bir türlü anlayamıyorum. Sen Rusça bilmiyorsun dedi. Biliyorum paşam dedim. O zaman tercüme et dedi. Okuyorum ama bir türlü anlayamıyorum. Böyle biliyorsun bilmiyorsun tartışırken o sırada paşanın yanında oturan Yakup Kadri Bey, paşam siz Yakutça'ya parmağınızı koydunuz. Onu okur ama anlayamaz dedi. Rusça çevirisi yan sayfada dedi. Bunun üzerine yan sayfayı okudum. Atatürk bana baktı. Özür dilerim. Hata bendeydi. Seninle boşuna tartıştık dedi. Estağfurullah paşam dedim. O an için içim çok tuhaf oldu. Muazzam bir heyecan içerisindeydim. Er olarak yanına hizmetine giden bir insandan özür dilemesi beni çok duygulandırdı.
Ondan sonra özür dilerim dedi. Hata bendeydi. Boşuna tartıştık seninle dedi.
Atatürk size dedi.
Atatürk. Estağfurullah paşam dedim. O anda içimde şöyle geldi. Ben muazzam bir heyecan içerisindeyim. Ve ben er olan, er olarak yanına, hizmetine giden bir insandan özür dilemesi beni muazzam şey etti yani, mütehassıs etti.
Ondan sonra
Atatürk'ün geç saatlere sabaha kadar çalıştığı gecelerden birinde ben de kütüphanenin hemen yanı başındaki odada bir koltukta oturup o seslendikçe yanına gidip ihtiyacı olan kitabı ona götürmekte ve emirlerini beklemekteydim. Sabaha karşı üç dört gibi uyumuşum. Atatürk'ün sesiyle uyandım. Seslendim, uyumuşsun, duymadın. Hadi bir kahve yap diye emretti. Emredersiniz paşam diyerek ayağa kalkmamla birlikte kendimi yerde buldum. Ne oldu çocuk dedi. Bacaklarım uyuşmuş paşam dedim. Bunun üzerine tamam sen bekle diyerek gitti. Birkaç dakika sonra geldi. Elinde tepsi ve iki fincan kahveyle yanımdaki koltuğa oturdu. Sohbet ederek kahvelerimizi içtik. Sonra baktı, vakit geç olmuş, ikimiz de yorulduk. Yarın devam ederiz diyerek yatmaya gitti. Bir kış sabahı misafirler dağıldıktan sonra ata istirahatine çekilmişti. Beş dakika sonra pijamalı bir şekilde yahu kim var orada diye seslendi. Herkes yatmaya gitmişti. Yalnız ben vardım orada. Hemen koşarak buyurun paşam diye seslenerek merdivenin altına gittim. Ha sen misin? Bak bakalım buzdolabında kuru fasulyeyle yoğurt, biraz da meyve varsa hazırla. Karnım acıktı. Şurada kış bahçesinde yerim dedi. Hazırladım, sofraya oturdu. Senin karnın açsa sen de ye dedi. Hayır paşam, aç değilim dedim. Kış bahçesinde saksılarda deve tabanı, kauçuk gibi bitkiler arasında ata bir yandan yemek yiyor, bir yandan da Adana mebusu Damar Bey'in kendisine hediye ettiği Kanarya'nın sabahın alacakaranlığında güzel melodilerini dinliyordu. Atatürk kafesi indirip masanın kenarına koymamı emretti. Kafesin kapısını açarak yakalamaya çalışırken kuş elinden kaçtı. Aman yakalayayım diyerek ayağa kalktı. İkimiz yakalamaya çalışırken Kanarya hediye gelen Çin yapımı normal insan boyundaki vazonun kenarına kondu. Konmasıyla da içine düşmesi bir oldu. Atatürk heyecanla aman içinde havasızlıktan ölür, hemen kıralım çabuk diye çırpınarak telaşla bana bağırıyordu. Ben de paşam vazoya yazık olur dememe rağmen o ısrarla ille de kır diyordu. Ben hemen vazoyu yere yatırdım ama içine kol yetişmiyordu. Sağa sola yuvarlamakla kanaryayı oradan çıkarıp yakaladık. Başından ve gözlerinden içten sevgiyle öperek kafese koyduk. Atatürk oh başardık dedi. Atatürk'ün o sabah gördüğüm çocukça sevincini izah edemem. Atatürk, Türk milletinin ne kadar zeki ve ne kadar hazır cevap olduğunu ortaya koyan bir olayı bizlere şöyle anlattı. Biz bir gün arkadaşlarla beraber Polonezköy'e gittik. Orada karşımıza üstü başı düzgün, temiz yüzlü bir adam çıktı. Bizi karşıladı. Polonezköy'ün kurulmasından başlayarak bugüne kadar gelişmesinin bütün teferruatlarını anlatmaya başladı. Adamın boş olmadığını, incelemelerinin önemini görerek sordum. Siz burada necisiniz? Efendim, ben bu köyün imamıyım cevabını verdi. Böyle zeki bir imama rastlamaktan memnun olmuştum. İmamın genel bilgisini ölçmek için kendisine bazı sorular sordum. İmam bana ne dese beğenirsiniz? Yo Atatürk, bana sual sorma. Ben imtihana girmemek için mektebi terk ettim. Ben bildiklerimi size anlatırım ama imtihana gelmem. İmamın hazır cevaplığı çok hoşuma gitti. Sonra bizi evine götürdü. Bu kadar tertipli ve temiz bir köy evine rastlamamıştım. Birbirinden güzel ve tertemiz giyinen dört çocuğunu da bizlere tanıtarak "Paşam, işte bu evlatları maalesef ben okutamıyorum" dedi. Hemen Salih Bey'e çocukların durumlarıyla ilgilenmesini ve onları Ankara'ya aldırtması talimatını verdim.
Sene bin dokuz yüz otuz altı, Florya Köşkü'ndeyiz. Özel Kalem Müdürü Süreyya Bey, "Paşam, Amerikan Başkanı özel filmcisini göndererek sizin özel hayatınızı filme almak istiyor" dedi. Ne emredersiniz? Atatürk şöyle cevap verdi. Mesela ne gibi? Efendim, denize girişiniz, kum banyosu, yemek ve istirahat gibi. Yani günlük hayatınız paşam. Güzel, pekala. Hazırlanınca haber veririm. Yalnız öğle yemeğini yaverlik binasında yiyeceğim. Sofra orada hazırlansın emrini verdi. Kütüphaneden çıktık, Atatürk üzerine giydi, küçük ülküyü de yanına alarak köşke ait kum havuzuna çıktı. Amerikalı filmci de Süreyya Bey ile çekime başladı. Sıra öğle yemeğine geldi. Yaverlik binasına geldik, yemek masasına oturdu. O gün de nöbetçi sofracı Sami Ocak adında bir arkadaştı. Atatürk'ten çok çekinirdi. Aman Nazım, yemekleri ben getireyim, sen servis yap ne olur dedi. Kabul ettim. Atatürk sofraya oturdu. Karşısında da özel kalem müdürü Süreyya Bey oturdu. Ama Süreyya Bey yemek yemiyor, sadece paşayla konuşuyordu. Amerikalı filmci ise o sırada film çekimine başlamamıştı. Ben Atatürk'e ilk defa servis yapıyordum. Böyle bir fırsattan ötürü çok sevinçliydim. Çünkü her zaman Atatürk sofraya oturduğu andan itibaren ben arkasında dururdum. Bu zaman içinde ona yapılan servislerin çok yanlış olduğunu görürdüm. Fakat bu hususta bir şey söylemeye yetkim yoktu. Bu konulara ilgim vardı. Çünkü Londra'dayken hem dilimi geliştiriyor hem de faydalı bir şeyler öğrenmek için kursa gidiyordum. Eğitim almıştım. Servis nasıl yapılır, sofraya nasıl oturulur, yemek nasıl yenir, kaç çeşit kokteyl vardır, bunlar nasıl yapılır, nasıl servis edilir? Otel ve lokanta idareciliğiyle ilgili her şeyi öğrenmiştim. Servisi yaptım. Atatürk masaya oturunca baktı ki masa tabak, çatal, bıçak dolu. Nedir bunlar dedi. Ben de izah ettim. Sen nereden bilirsin dedi. Ben bunların da okulunu bitirdim paşam dedim. O gün Atatürk'le en çok salata üzerinden tartışmamız oldu. Ben salatayı ve ekmeği sol tarafa koydum, o sağ tarafa aktardı. Ben sola o sağa derken tartışmamız sert oldu. Ama burada da benim izahımla ve Süreyya Bey'in onayıyla haklı çıktım. Atatürk o zaman, efendim bizim sofracılar bana zahmet olmasın diye bıçakla kesilecek yemekleri kendileri keserek önüme koymakla bana yanlış yemek yediriyorlar. Bu nedenle bana fenalık ettiklerinin farkında değiller. Mesela et yemeğini kare kare kesip önüme getiriyorlar. Ben de bıçak kullanmadan çatalla sağ elimle yemeğe alıştım. Daha sonra Atatürk bana dönerek teşekkür etti. Aslında Atatürk fikir tartışmaları ve bilhassa inandığı davalar üzerinde inatla tartışan insanları çok severdi. Bir hususu tartışan için kafası işliyor, esas olan budur derdi. O kendinden küçük olanların fikirlerine hürmet etmesini ve özür dilemesini de bilirdi. Evet arkadaşlar, kanalda yaptığımız anket sonucunda benden Atatürk'ün az bilinen anılarını istemiştiniz. Ben de sizlere bugün Atatürk'ün anılarını dilim döndüğünce anlatmaya gayret gösterdim. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Şimdi de benim sizden küçük bir isteğim var. Maalesef kanalımızın önerilmesi son zamanlarda bir hayli düştü. Bu yüzden videoyu beğenir, yorum yapar ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.